Bu haftaki konumuz emeklilerin çalışması.
Burada dediler ki emekli olan birisi yeniden çalışmaya başladığı zaman ona seçenek sunuyoruz. Bir, emekli aylıklarının kesilmesini ister, bu, bu tercihi yapar. Çalışmaya başlayınca emekli aylıkları kesilir. Tüm sigorta kolları üzerinden prim alınır. Yeniden emekli olduğunda, emekli olduktan sonraki çalışmaları dahil sanki hiç emekli olmamış gibi prim gün sayıları ve yaşlılık aylığının bağlanmasına ilişkin esasların tamamı bütünsel çalışma üzerinden değerlendirilir. İkinci seçenek ise emekli yeniden çalışmaya başladığında kuruma bir dilekçeyle ben emekli aylığını alarak çalışmaya devam edeceğim, destek primiyle çalışacağım deme hakkı tanınmıştır. Yaşlılık aylığını almaya devam ederken çalışmaya da devam etmek istiyorsa destek primi yatırmak zorunda. Bu konuda işverenle yapılacak her türlü anlaşma hukuken geçersiz, hiçbir sonuçta doğurmaz. Emekli olduktan sonra çalışanların gençlerin işini elinden aldığı gibi bir saçma sapan bir tez ortaya atılıyor. Bir diğer tezde, yani bunlar emekliler çalışıyorlar, e, aynı zamanda da destek primi yatırıyorlar. Bu destek primini yatıracağına bunlara zam yapılsın deniliyor. Şimdi hiçbir emekli kural olarak çalışmak istemez. Eğer bir emekli çalışıyorsa o ülkede gelir dağılımı bozulmuş demektir. O ülkede yaratılan gayri safi milli hasıladan bir kamu hizmeti olarak sosyal güvenliğe gerektiği kadar pay ayrılmıyor demektir. O ülkede bir yaşlılık yoksulluğu sorunu var demektir. E bu sorunu altında ezilen emekli de ister istemez çalışmak zorunda kalacaktır. Yaşamını idame ettirmek için çalışmak zorunda kalacaktır. Bunun suçlusu, sorumlusu yıllardır prim ödeyen emekli değil, bunun sorumlusu gerçekten gerektiği gibi bir kamu hizmeti kapsamında halk eksenli sosyal güvenlik kurumunu işletmeyi beceremeyen siyasal iktidarlardır.